Türkiye'de hala sağlık çalışanları, hekimler olarak bizler elimizden gelen en iyi şekilde halkımıza bütün zorluklara ve zorlamalara rağmen sağlık hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Ancak sistem bizi pek çok noktada zorluyor ve işimizi yapmamıza engel oluyor. Daha geçen haftalarda hepiniz tanıklık ettiniz. Birinci basamakta çalışan aile hekimi arkadaşlarımız bunlara itiraz etmek adına seslerini duyurmak için iş bırakma eylemi düzenlediler. Ve bu sistemi düzeltmediğimiz sürece bu türden skandalların olması kaçınılmaz. Dolayısıyla yapılması gereken şey esas olarak tüm toplumun ihtiyacını karşılayacak, hekimlerin, sağlık çalışanlarının iyi bir sağlık hizmeti sunmasını sağlayabilecek yeni bir sağlık sistemini kurmak gerekiyor. Yapılması gereken şey tam olarak budur. Aslında Türkiye'nin bunu yapabilecek insan kaynakları var, ekonomik gücü var, altyapı olanakları var. Fakat eksik olan siyasi irade ve niyettir açıkçası. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak çok uzun yıllardır bu noktaya geleceğimizi söylüyorduk. Bu sistemin bir noktada tıkanacağını ve böyle görmek istemeyeceğimiz tablolara sebep olacağını hep söylüyorduk. Ama bu davalar, Yeni Doğan skandalı herkesin bunu görmesini sağladı. Biz bundan sonra eksik olan iradeyi göstermeye kararlıyız Türk Tabipleri Birliği olarak. Onların gösteremediği niyet bizde var. Onlarda olmayan bilgi birikimi Türk Tabipleri Birliği'nde, bu ülkenin hekimlerinde var.
Bu sistem adaletsizlik üretiyor, yolsuzluk üretiyor, çeteleri üretiyor. Elbette ki burada denetimlerin ve bu yargılamaların, bu cezalandırmaların mutlaka olumlu bir yönü olacaktır. Ancak bunları denetleyerek ve yargılayarak bitirmek mümkün değildir. Bunların yenilerinin ortaya çıkması kaçınılmazdır. Yapılması gereken şey ise başka bir sağlık sistemi kurmaktır. Genel bütçeden karşılanan ve kamu eliyle sunulan bir sağlık hizmetinin uygulanması bu ülke için en adil, en eşit bir sağlık sistemidir. Bu konuda ülkenin kaynaklarının yeterli olduğu az önce söylendi. Bütçeden sağlığa ayrılan pay artırılmasıyla buna başlanmalıdır.